Herkese yepyeni bir Farming Simulator mod videosundan selamlar arkadaşlar. Bugünkü modumuz AdBlue Tank Bucket modu. Bu mod özelliği sayesinde hemen sağ alt köşede görmüş olduğunuz açık mavi barla belirtilen AdBlue yakıt özelliği AdBlue'su olan araçlara, traktörlere geliyor. Bu modun özelliklerinden birisi de şurada paletlere geldiğimiz zaman hemen göstereyim. Def kanister yazan otuz euro şu an. yirmi beş kapasite ve elli kapasite şeklinde değişiyor. elli kapasite yaptığımızda elli altı kilogramlık bir varil gelirken yirmi beş kapasitede yirmi sekiz kilogramlık bir varil geliyor. Bunun yanında tankları vesaireleri yine mevcut. AdBlue'yu taşıyabileceğiniz tanklar vesaireler bunlar mevcut. Şimdi şöyle hemen gösterelim özelliğimizi. Ayrıca o varillerden hariç yine şurada sanırım inşaat menüsünde aletlerin içinde AdBlue benzin, evet şu diff pump. Buradan da yine AdBlue'yu doldurmak için bu şekilde AdBlue'yu doldurabilmeniz için AdBlue tank istasyonu geliyor. Buraya yaklaştığınızda AdBlue yakıtınız o an yoksa buranın sayesinde de doldurabiliyorsunuz sevgili dostlar. Hem buradan hem de o yedek varillerden doldurup bazı çeşitli tanklarda da suyu, suyu taşıyabildiğimiz gibi çeşitli benzin tanklarında da AdBlue yakıtını taşıyabiliyorsunuz. Tamamen çalışan bir mod, düzenli çalışmakta. Buradaki yine sağ alt köşedeki barda AdBlue'nuz bittiği zaman buraya yaklaşıp, şu an belki çıkmayabilir, tamamen dolu ama yine bir yaklaşalım. Yakıt doldur dediğimizde buradaki yakıt doldur sadece AdBlue'yu doldurur. Bu beş bin euroluk benzin tankı özelliğiyle arkadaşlar. O tamamen düzenli ve düzgün çalışmakta. Hiçbir problem yoktur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir mod videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla.